Merhaba sevgili teraziler ve yükselen teraziler, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Her şey o güzel gönlünüze göre olsun efendim. Bugün sizlerle birlikte sizin için aklınızdaki kişiye dair çok özel bir tarot açılımı hazırladım sevgili dostlar. Bu kişiye şu an ne hissediyor? Buna bakacağız. Sana karşı gerçek duyguları nedir? Bunu soracağız tarot destemize sevgili teraziler. Niyetimi senin en yüksek hayrına olacak şekilde alıyorum. Kartlar ne anlatıyorsa, ne söylüyorsa en dürüstçe, en doğru şekilde anlatacağım sizin için sevgili teraziler. Evet efendim, sizler de hazırsanız o güzel enerjilerinizi gönderin, odaklanın. Tam da şu anda an itibariyle aklınızdaki kişinin gerçek hisleri nedir? Onu soruyoruz sizler için efendim. Hadi bakalım, Bismillah diyelim. Güzelce kartlarımı sizin için karmak istiyorum. Elbette ki abonelerime ve abone olacak olan tüm canlara niyetle, etkileşim bırakacak olan tüm canlara niyetle sevgili dostlar. Evet, tam da şu anda an itibariyle Bismillah diyorum. Hislerine bakıyoruz, şu andaki hisleri. Aklınızdaki kişinin çaba kartıyla geldi. Evet, detaylandıracağız elbette ki. Bu arada benden özel danışmanlık almak isterseniz sevgili teraziler, tarot açılımı olur, doğum haritanıza baktırmak e, isterseniz sevgili dostlar, bir yıllık öngörü isterseniz, ilişki haritanıza baktırmak isterseniz beş yüz elli bir sekiz yüz yetmiş üç yirmi yetmiş üç nolu telefondan WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsiniz. Evet efendim, tam da şu anda an itibariyle hislerine bakıyoruz. Çaba kartıyla geldim. İletişimle alakalı sıkıntıları olduğunu görüyorum şu anda. İletişim kurmakta sıkıntı yaşıyor olabilir bu kişi, içine kapanmış olabilir. Dış dünyayla irtibatını kesmiş olabilir ya da zoraki yapıyor olabilir sevgili dostlar. Çabalıyor, yani iletişim kurmak için ee, çaba sarf ediyor. Ekseri bir e, çaba içerisinde. Çünkü e, böyle içe çekilmiş, e, sanki bunu yapmak istemiyor ama mecburen yapıyormuş gibi. Ya da iletişim kurmak istediği, çabalamak istediği e, birisi de olabilir. Ama e, ilk söylediğim senaryo e, daha olası. Çünkü burada tükenmek kartıyla e, bu senaryoyu desteklediğini söyleyebilirim sevgili dostlar. E, tükenmişlik yaşıyor şu anda karşı taraf. Hisleri bu yönde, gerçek hisleri bu yönde. Hiçbir şey yapmak istemeyen, kendini tükenmiş hisseden, tükenmiş enerjilerde hisseden e, bir aklınızdaki kişi var şu anda. E, yalana maruz kalmış olabilir, etrafında, çevresinde, kendi hayatında yalana maruz kalmış olabilir, arkasından işler çevrilmiş olabilir ya da kendisi söylediği yalanların içinde boğulmuş olabilir. Çünkü burada suçluluk kartıyla geldi sevgili dostlar. Yani ikinci senaryo aslında daha çok e, olası geldi. Çünkü bu kişi söylediği, zamanında söylediği yalanlar, zamanında söylediği, yaptığı, arkadan çevirdiği işlerden dolayı şu anda suçluluk duyuyor. Yani bir pişmanlık, yani bir vicdan azabı içerisinde. O yüzden de burada tükenmişlik sendromuyla e, beraber e, mücadele etmeye çalışıyor. Kendini bu şekilde hissediyor bu kişi. E, bu kişi öte yandan çok bencil bir kişi olabilir, egolu bir kişi olabilir, kibirli olabilir sevgili dostlar. Yani bu kişi e, nasıl söyleyeyim? Belki siz, belki karşı tarafta lider vasıflı olabilirsiniz. Egolar çatışmış olabilir. Ya da sürekli ben diyen çok kibirli bir insan da olabilir. Lütfen durumunuza göre alın. Ama kişi bunu fark ediyor arkadaşlar. Bakın şu anda bunu fark etmiş bu kişi. Ne kadar bencil olduğunu fark etmiş. Ee, bu farklılıkla birlikte, bu farkındalıkla birlikte hisler şu yönde. Bakın affetme kartıyla geldi. Yani o kadar çok farkındalığı var ki ben kibirliliğim yüzünden, egom yüzünden şöyle yaptım, böyle oldu. Ee, bu kibirliliğim yüzünden, egom yüzünden şu hareketi burada böyle yaptım. O yüzden şu anda bunu yaşıyorum şeklinde düşünceleri var sevgili dostlar. Affedilmek istiyor, kendini affetmek istiyor olabilir. Şu anda hisler kesinlikle bu yönde geldi gördüğünüz gibi. Kaos yaşıyor. Bakın hayatında kaos var. Ciddi bir şekilde e, bir tartışma içerisinde, bir e, uyu, e, nasıl söyleyeyim, sürekli herkesle tartışan, e, uyumsuz bir halde kendisi de zaten gördüğünüz gibi burada sevgili dostlar. Uyumsuzluk içerisinde, zaten bir kaos içerisinde. Bu kişinin hayatında bakın adalet kartıyla geldi sevgili teraziler.
Adalet sizin için çok önemli biliyorum. En çok burçlarımızın içinde adalete önem veren sizsinizdir. Siz değerli dostlarım, bu kişiyle alakalı yaşadıklarınızdan dolayı ilahi adalet istediyseniz ve bunu bekliyorsanız şu anda bu ilahi adalet tecelli ediyor diyebiliriz. Çünkü burada bu kişinin hisleri bize bunu gösteriyor. Haksızlık yaptım, bencilliğim yüzünden haksızlık yaptım. O yüzden şu anda yaşadığım her şey ilahi adalet diyor bakın. Yaşadığı her şey size yaşattığı. Yani diyor ki evet ben şu anda bunu yaşıyorum çünkü şunu şunu yapmıştım dediği durumlar içerisinde. Hakkınızı verememiş olabilir. Bu yüzden de bir ilahi adalet şu anda tecelli etme söz konusu dediği kartlar bize. O yüzden kaos var burada sevgili dostlar. O yüzden de adalet kartı var. Evet, kaos ve adalet kartıyla geldi. Şu anda hisler bu yönde, e, yaşananlar bu yönde geldi sevgili teraziler. E, yani e, affedilmek istiyor, bir sürü farkındalığı da var bu kişinin. Bu yaşadıklarından dolayı farkındalıkları da oluştuğunu belirtmek istiyorum sizlere efendim. Şimdi sizinle ilgili gerçek duygularına soralım. Tam da şu anda an itibariyle gerçek duyguları nedir bu kişinin? Hemen ona da bakalım sevgili teraziler. Evet, hadi bakalım. Tam da şu anda an itibariyle gerçek, sizinle ilgili gerçek duyguları nedir? Bismillah diyorum. Tılsım üçlüsüyle geldi. Tabii ki detaylandıracağız. Kupa üçlüsüyle devam ediyoruz. Bakın. Kılınç kraliçesi dedi. Evet. Değnek ikilisi. Şöyle alalım biraz daha kartlarımızı. Rahatça görün sizler de. Dünya kartı. Değnek şövalyesi. Ay kartı. Ermiş ve kupa onlusu efendim. Evet. Şimdi bu kişinin size karşı gerçek duygularına baktığımızda e, bu kişi e, sizin bir kere çok çalışkan bir insan olduğunuzu düşünüyor sevgili dostlar. Böyle e, tuttuğunu kopartan, analiz çok mantıklı, çok zeki, e, analiz yeteneğinizin çok kuvvetli olduğunu, analitik bir zekaya sahip olduğunuzu, zekanızın normal değil bir üst seviyede olduğunuzu söylüyor bu kişi. Ee, ve öte yandan E, çok birlikte e, çok güzel vakitler geçirmişsiniz, neşeli vakitler geçirmişsiniz. Aynı zamanda belki bu kişiyle arkadaş ortamında tanıştınız, belki sosyal medyada, belki bir arkadaş vasıtasıyla da tanışmış olabilirsiniz. Ama eğlenceli, güzel vakitler geçirdiğinizi söyleyebilirim. Öte yandan bu ilişkiye bir üçüncü kişi de dahil olmuş olabilir. Kiminize göre kolektif bir açılım olduğunu lütfen unutmayalım. Sevgili dostlar, alanda elbette ki bir sürü enerji var. O yüzden birebir açılım bir sefere de mahsus olsa almanızı tavsiye ederim. Daha net olacaktır oradaki bilgiler sevgili dostlar. Evet, böyle bir olasılık olduysa, üçüncü kişiler girdiyse araya, şu anda çok soğuk mesafede olduğunuzu, artık belki de bu kişiyi tamamıyla hayatınızdan çıkarmış olabileceğinizi düşünüyor. Gerçek duyguları bu yönde bu kişinin. Adım atmak istese de size bu kişi, bakın adım atmak isteği var, e, tamamlanmak isteği var. Çünkü yarım kaldığınızı söylüyor. Çünkü kendi hislerinde ne vardı? Bir farkındalık vardı. Öyle değil mi sevgili dostlar? O yüzden yeniden bir araya gelmek, tamamlanma enerjisi çok yüksek geldi bu kişinin. Ben seninle tamamlanmak istiyorum. Çünkü sen çok eğlencelisin, çok akıllısın, çok zekisin. Yani bu kişi daha çok sizin zekanıza hayran sevgili dostlar. Duruşunuza hayran. E, sergilediğiniz o imaja, o duruşa hayran bir kişi. Sağlam bir karakterde, yapıda olduğunuzdan bahsediyor. E, öte yandan e, ateş elementi olabilirsiniz. E, ya da haritanızda ateş elementi daha baskın olabilir sevgili dostlar. Hayır, ben ateş elementi değilim. E, boğa, boğa burcuyum belki. Yükselenim boğa diyorsanız e, sevgili teraziler, çok pardon, siz zaten terazisiniz ama e, bazen şöyle oluyor. Doğum haritalarında ateş elementi çok baskın olur arkadaşlar. Evet, terazi olabilirsiniz ama ateş elementiniz yüksektir. E, buna da biz doğum haritasına baktığımızda görebiliyoruz ancak. O yüzden burada diyor ki, yani ateş gibi hareketli olduğunuzdan bahsediyor. Yerinizde duramadığınızdan bahsediyor. Ani kararlar alabildiğinizden bahsediyor. Burada aniden hareket etme e, potansiyelinin sizde olduğundan bahsediyor bize sevgili teraziler. Ee, yine burada e, öte yandan efendim bir belirsizlik var. Ee, size karşı e, korkuları var. Yüzleşmekten korkuyor olabilir bu kişi.
E, size yaşattıklarıyla hala size karşı duyguları var. E, sizi hala burada sevdiğini, sizin e, sizinle aslında aile kurmak istediğini, bu potansiyelin sizde olduğunu e, gösteriyor bize. Bakın, kupa onlusuyla geldi. Yani bu demek ki sevgili dostlar, sizinle bu kişi şu anda, belki geçmişte değil ama şu anda aile olmak istediğini söylüyor. E, kesinlikle sizin sizden iyi bir işte e, aile, anne ya da baba, e, cinsiyet belli etmeyiz burada ama bu potansiyelin sizde olduğunu, sizinle mutlu olduğunu, sizinle mutlu olacağından bahsediyor aslında baktığımızda. Kesinlikle bunu fark etmiş. E, çünkü farkındalıkları vardı. En önemli farkındalığı sevgili dostlar, sizinle mutlu olabileceğini fark etmiş bu kişi. Bundan bahsediyor. Fakat yüzleşmeye yüzü yok şu anda. Ay kartıyla geldi. Bu kişi sizi çok fazla belirsiz bırakmış olabilir. Gerçekten size yaşattıklarından dolayı şu anda yüzü yok. Ee, zamana bırakmış bazı şeyleri. Ama ermiş kartıyla sizin çok tecrübeli bir insan olduğunuzu, bakın burada, e, olgun bir insan olduğunuzu, hayatta çok fazla tecrübelerinizin olduğunu, belki yaşınız genç olabilir, hiç önemli değil ama karakteriniz olgun olabilir sevgili dostlar. Siz böyle çok olgun, tecrübeli, hayatta sorumluluk sahibi, sorumluluğunu bilen bir kişi olduğunuzu, aynı zamanda da bu kart bize şunu da söyler sevgili dostlar, birbirinizi hissettiğinizi, e, aranızda görünmeyen bir bağın olduğunu, birbirinizi hala hissetmeye devam ettiğinizi, ne olursa olsun e, birbirinizi hissettiğinizden emin olduğunu söylüyor burada bu kişi. Evet efendim, sizler için açılımımız bu yönde geldi. Ee, sizi bu şekilde görüyor e, aklınızdaki kişi sevgili teraziler. Hemen e, aşk kartlarımdan bu açılımın üstüne, bu aşkın üstüne sizler için mesaj almak istiyorum. Bakalım sizlere mesajı ne olacak kartlarımızın sevgili teraziler. Hadi bakalım, Bismillah diyelim. İlk kartımız gelsin efendim. Uyumsuz dedi. Bakın, aynı yağ ve su gibi siz de birbirinize e, karışamıyorsunuz. Bakın, ilişki içinde uyumsuzluk söz konusu. Bu defa kalbinizi bir kenara bırakıp aklınızla düşünün diyor.
Şimdi sevgili dostlar, eğer ki aranızda bu kişiyle bazı uyumsuzluklar varsa bu mesaj size sevgili dostlar. Ee, eğer ki böyle bir uyumsuzluk içerisindeyseniz bu aklınızdaki kişiyle ama hala bağımız devam ediyor diyorsanız e, biraz da kalbinizin sesini dinlemeniz gerektiğini söyledi. Kalbinizin sesini duyun arkadaşlar. Kalbinizin sesini kapatmayın, duygularınızı bastırmayın. Bir kart daha aldım sizin için. Bakın mucizeler dedi sevgili dostlar burada. Okuyorum hemen. Şu anda hayatınızda pek çok mucize gerçekleşiyor. Tekrar bakın. Hayatınızın mucizelerle dolu olduğunu göreceksiniz dedi. Lütfen mucizeleri görmeye kendinizi açın sevgili teraziler. Hayatınıza zuhur ettiğinden bahsediyor efendim. Ee, işaretleri görmeye, mucizeleri görmeyi dileyin, talep edin sevgili dostlar. Bazen yaşanmışlıklardan dolayı çakralarımız tıkanabiliyor, haklısınız. Ama e, içsel olarak siz de bir mücadele edin. Bunun farkına varın ve e, talep edin. Oturun beş dakika, on dakika kendi iç sesinize derin derin nefes alın üç kere. Bunu talep edin. Kendi iç sesinizi dinleyin arkadaşlar. Çok iyi gelir ya da bol bol dua edin sevgili dostlar. Bunlar önemli şeyler. Kendi iç dünyamızı, ruhumuzu anlayabilmemiz için efendim. Evet, sizler için bakımımız bu yöndeydi sevgili teraziler. Uyumlanmak isterseniz abone olmanız ve etkileşim bırakmanız yeterli olacak. Başka başka açılımlarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın sevgili teraziler.